Of kızlar, mahvolmuşuz hastanelerde. İnsanın evi gibisi yok.
Kızım ev değil ki burası, yetimhane.
Olsun. Evimiz işte. Benim yatağım, bizim odamız. Ya şu pencereden baktığımda gördüğüm manzaraya bile o kadar alışmışım ki. Sizsiniz benim ailem, sizsiniz kardeşlerim. Biliyor musunuz? Bazen Neriman Hanım bile annem yerine koyabiliyorum.
Kimsesizlik işte. İnsanı Neriman Hanım'ı bile sevdiriyor.
Lütfen, her zaman değil değil mi?
Yok canım, tabii ki değil.
Kızlar, şimdi biz mesleklerimizi elimize alacağız. Ayrı ayrı evlere çıkacağız ya. Kızım ne yapacağız ya? Ben sizi çok özlerim.
E niye ayrı eve çıkıyoruz canım? Birlikte çıkacağız tabii ki.
Evet. Yok canım, o kadar da değil. Yani ömrümün sonuna kadar sizle mi yaşayacağım ya? Bir yere kadar sıkılırım ben. Siz, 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 siz. Aa yani.
Yani. Haklısın bence.
Yani.
Öyle mi Kader?
Öyle.
İyi peki.
Şaka yaptım.
Ya böyle şaka yapılır mı Kader Allah aşkına ya?
<laughs> ya, ya sen ne kadar çabuk alınıyorsun.
Ayıp yani.
Ya şaka yaptım. Cem nasıl affettirebilirim? Gelsem sarılsam. Gelsem sarılsam affetmez misin? Hı? Ya sarılayım sana. Affettin mi?
Böyle şaka yapılır mı Kader?
Yapılır.
Ha, bozuldum ama.
Ay bozulamazsın. Yasak sana bozulmak.